Bakın yemek zaten oldu.
Suyumuz hiç yok. Şimdi su geldi.
Hayır hayır, yani suysa konu hemeni sonrası öncesi olamaz yani.
Ama bu hayvan 3 gündür susuz değil ki.
Onu ben bilemem. Ben gördüm.
Ben biliyorum. Siz zaten
Ama bakın dışarıda, hayır, dışarıdaki uyuzları gördük. Yoldaki
Onlar hayvanseverlerin suçu. Biz onları uyardık.
Niye?
Heh. Onlar onları besliyor, bize yardımcı olmuyorlar. Heh, kendileri tedavi etmeye çalışıyor.
E keşke siz besleseniz de onlar yapmasa.
Bakın anlatamıyorum galiba. Düzlük bir yere koy kardeş onu.
Şuna bakar mısın?
Yanmışlar susuzluktan, mahvolmuşlar yavrum, kurban olurum size.
Siz gördüğünüzü yorumlayın.
Gördüğümüzü yorumlamak daha mantıklı değil mi? Duyduğumuzu yorumlamaktansa. Önyargıyla alakası yok. Hayvana su koydunuz, hepsi bakar mısınız?